Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Sonunda bilgisayarım geldi ve de eski serilere devam etmeye başladım. Bugün videomuzda bir anket paylaşmıştım. Hangi oyun istersiniz diye. En son en çok hangi oyun oy alırsa ona göre ben seri yapacağım. Eski serilere de devam edeceğim de çekiliş videosu olarak o oyunun videolarını yükleyeceğim. Yani çekiliş videosu yükleyeceğim. Sonra soruyordunuz. Valla Dysmantle'da da ben bir bölüm çekiyordum bu bölümden önce. Tabii her zamanki gibi ses kaydı almamış. Şimdi inşallah alıyordur. Ondan sonra tam kaydı bitirdim. Orada bir doğu kapısı var. Doğu kapısını açtım. Buraya geldim. Askeri üs gibi bir şey. Güney Curtis Field Wayward diyor. Ne demekse o? Küfür mü diyor, ne diyor? Oradan devam ediyoruz. O tarafa gidelim lan. Madem oradan bir ok işareti bastı bize. Şöyle kenardan kenardan. Raid'e. Valla buradaki var ya çok pis vuruyor. Bak geyiği. Ulan geyiği niye alıyorsun? Gel lan buraya. Buralar hayvanı. Al. Oğlum bu civardaki tek avcı benim lan. Besin zincirinin en uç noktasındaki kişi benim oğlum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Allah yumurtaları. Zombiymiş. Ben zaten sizi öldürmekten bıktım oğlum ya. Ağaç kesemiyorum daha lan. Lanet olası ağaçlar. O bölüm sonunda bir boss vardı. Koca bir zombi. Böyle kusuyor. Vıhır vıhır. Maksimum ne? Benzin istasyonu. Gel gel. Ben sizi tek de alacağım oğlum, gel. Sen de gel. Oy. Bu çok pis vuruyor ya.
Oğlum siz nasıl bir psikopatsınız lan. Al. Ses yapayım da gelin gel. Ne oluyor lan? Korkunç korkunç müzik çalmayın lan. Poşeti al abi. 13 iki tane şey. Oo, burada bir araba var. Yardım paketi tarzı bir şey var. Burada bir elektrik panosu var. Oraya girmenin yolu. Ulan bu araba çalışıyorsa var ya. Şurada bir posta kutusu tarzı bir şey var. Gel gel gel. Al. Yedin lan babayı. Babayı yedin mi oğlum? Gel. Kapını açtım bak. Gel annem gel. Gel. Aha babayı yedik. Al. Atmalı bizde yok mu oğlum? Atmalı bizde de var lan. Bitti yalanız. Kapımı ben bir örteyim abi. Ben buraya yerleşir gibime geliyor.
Gathering points for the evacuation have been established.
Tahliye için toplanma noktaları kuruldu. Lütfen sizin için belirlenen bölgeye hareket edin.
Please move to your designated area. Take only what you need.
Sadece ihtiyacınız olan şeyleri yanınıza alın.
This is an automated recording sent from K23, the Crown Station.
Bu taç istasyonu K23'ten gönderilmiş vırt zırt. Vay be. Geçmişin acı, acı çığlıkları abi. Ulan bir tane de şunlara çaksan iyi olur da. Tamam bir. Tamam. Beyzbol şapkası için al abi şu elektroniği. Oo. O ne lan? Oğlum kokluyor lan dışı sağa sola. Enikcik. Küçük küçük. Aba. Çantamda da yer kalmadı. Abi ben ite kurda bulaşmadan şeylerimi alayım. Alacaklarımı. Yoksa bir ölürsem var ya, kabrime gelme istemem abi.
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
Vallahi o it var ya, adamı 3 kere söküp söküp takar ha.
Fırt. Burada bir de var mı acaba şey? Ateş. Ya ateş yaktınız, üşüdük. Abi şuradan kamp ateşine gerek var mı ya? Ben hemen şurada bir benzini tutuştursam. Güzel. Kaç abi. Şu upgrade'lerimizi bir yapalım. Bak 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 bak. Ulan şu geyiğe. Lan. Al. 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 Oğlum bizim işimiz ölüleri öldürmek. Tahliye bölge zıt. Otur abi şuraya. Şu beyzbol şapkamızı biz bir yapalım. Yetenek, atıcı, hayvan dostu. Valla atıcı neymiş lan? Canavara karşı fırlatma hasarı %10. Oo. Hayvan yemleri tarifini açar. Hayvanla dostluk hayvanlardan senden daha az korkmasını sağlar. %20. Materyal taşıma. Valla hayvana verek ya. Atıcılığı fazla kullanmıyorum. Abi şu şapkamızı sen bir yap. Güzel. Uuu yeah. Uuu yeah. Başka neyimiz geldi abi? Şurada bir dizlik vardı. Oluyor mu? Olmuyor. Bunu işaretle kardeş. Şurada bir orağımız var. İşaretle kardeş. Şu oluyor mu? Oluyor. Tohum kesesi. Acaba bu ne işe yarıyor ya? Tohum kesesi. Abi şunda oluyor mu? Yok. Burada bir şeyimiz daha var. Ha bu. Hayvan yemleri. Bunu açmak için bu düğüme bağlı olan eşyalardan bir tanesini icat et ve he. Şunu. Tamam kardeş, yaparız. O itli bölgeye mi gitsem? Şu tarafa mı gitsem? Bilemeyen go. Neyse şurada bir askeri bölge vardı. Oraya gidelim. Ne diyor? Kışla ve motor havuzu. Vallahi burada bir silah bulursak güzel olacak. Bunları tek tek almam lazım.
Gel kardeş gel. Öyle uzaktan durmakla olmaz bu işler. Şöyle kenardan gideyim abi ben. Kenardan kenardan kenardan. İlerleyelim go. Gel. Oh yedik ya. Al abi yatakları. Yataklardan bayağı şey çıkıyor ya. Bez çıkıyor. Demir çıkıyor. Bir şey daha çıkıyor da. Bir şey çıkmıyormuş. Burada porselenlerimiz var. Alalım. Güzel. Kır abi klozeti. Ulan lavaboyu kırıyor da klozeti ne diye kırıyor ya? Levyeyi fullleyim var ya, duvarı bile kıracağım. Duvar. Şu kardeşleri kırıyor mu? Kırıyor. Oo. Demirin hası buradaymış vallahi. Şimdi abi şöyle kenardan kenardan burada bir atıcımız var. Ananın. Buradayım. Hop buradayım. İyi de aga niye oradasın? Lan senin gibi atıcıya başlarım oğlum. Onu kırmıyor muydu lan? Kırıyordu onu. Dolmuş tamam. Burada neyimiz var? Bunu kırmıyor. Aç abi. Ve kenardan kenardan kenardan. Şurada ha, ölü. Tamam. Gel gel gel. Al. Bitirici vuruş yok edici bir şey oğlum. Burada bir benzin var. Ulan şu araba çalışsa da tırtırlatsam bile. Hop buradayım. Tamam. Tamam. Sen kolunu kaldırana kadar. Oo. Şu eve yerleşebilirsem. O ne lan? Bu değişik bir şey oğlum bu. Bu kadar eşyalar da oraya girilmez şimdi ya. Ulan Amerikan hastaneleri gibi bura. Neyse şu üstümü boşaltayım geleyim abi.
Var mı bizim upgrade'imiz? Upgrade Ercan ve arkadaşları diyor. İcat et, üret. Abi bizim şurada bir dizliğimiz vardı. Nerede o? Şu. Neyse boşalttık. Üstümüzü boşalttık abi. Şu kardeşe gönül eylemeden, buna bir bodoslamadan dalmadan. Tamam baba yedin mi? Şu evden başlayayım abi temizliğe. Ben geldim. Akşama iftara size geldim kardeşler. Ne pişti akşama? Oo, burada bayağı bir... Bak canım, sen oraya kapat, oraya mı kapattılar seni? Yazık. Gel. Ömrünün son günlerini orada geçirmiş şu fare. Şu kapıyı ört abi. O bir değişik zombi var. Ondan korkuyorum. Abi şunları bir kır. Zombi kardeşlere ihtiyacı olmaz bunlara. Evet. Masamızı kır abi. Burayı almıyor. Masayı kırmıyor. Elektronikler lazım. Önemli. Elektronik önemli abi. Alalım. Pişir diyor. Su yok ya. Su. Yani al domates. Al domates. Oraya bir şey daha istiyor işte. Vallahi pişmiyor abi. Abi domates daha. Havuç. Alabiliyoruz bunları. Hastir. Gel gel gel. Gel kardeş gel. Ben mi geleyim? Al. Bir sırt ameliyatı.
Special message for the dear inhabitants of Capernaum.
Sansür mesaj.
Your mighty walls will keep the monsters at bay.
Şoförüm. Güçlü olanlarınız canavarların dışında tutacaktır. Güzelce uyuyun.
Sleep tightly. You are safe and loved.
Güvendesiniz ve seviliyorsunuz. Vay.
This is an automated recording sent from K23, the craft station.
He he. Millet de size inandı. Ondan sonra buradan bayağı dolu çıktı da abi de. Benim hemen acil bunları boşaltmam gerekiyor.
Girmenin yoluna ki iş. Nasıl vurdun bana hemen? Bu kampa oturunca tekrar spam oluyorlar ya. Var mı levyemde gelişme? Yok. Lastik. Benim acil lastikle şey yapmam lazım abi. Şu kardeşin yanına gideyim ben bir. Yedik mi? Yedik mi? Yedik lan. Vallahi yedik abi. Ben bir şu kardeşe gitmek istiyorum abi. Bunun engellenmiş diyor lan. Bunun belli ki bir sıkıntısı var. Buradan geçmek gerekiyor diyor. Tamam. Desen ya kardeşler. Şu kapıyı üstümüze bir kapatalım biz. Var mı? Bir tane daha uçacak kardeş. Pişiyor mu? Ulan boş tencere kaynar mı lan? Al. Yedin mi babayı? Lan burada varmış. Bu fasulye kaynamaz oldu. Aman Halime kız oynamaz oldu. Şuradan. O dayıya girmem lazım abi benim. Dayı önemli. Bu dayıda mutlaka bir güzel bir loot vardır ha. Aa, harita var vallahi. Bu canavar son derece tehlikeli görünüyor. Dikkatli olmalıyım ki beni görmesin. Yani dalmıyoruz mu? Ya buna dalak ya biz. Üret. Ulan bizde zaten var. Ben bu dayıya dalmak istiyorum abi.
Yazık kafana.
Dayı bize 4 numara büyük geldi abi. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Seriyi devam ettireceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.